Arkadaşlar selamlar. Şimdi Freemont'umuzun revizyon işlemi bitti. Son kontrollerini yapıyoruz. Sabah rota ayarımıza soktuk. E, tecrübe seyirlerimizi yaptıktan sonra artık rota ayarını sokalım dedik. Rota ayarımıza soktuk. E, son kontrollerini yapıp altını e, temizledikten sonra aracımızı teslim edeceğiz. Arkadaşlar bu aracımızda şanzıman arızası, şanzıman onarım sonrasında bir arıza daha da tespit ettik. Ee, bir veriden tam net bir şekilde veri göremedik. Bir yerden tam net bir şekilde bir veri göremedik. Muhtemelen aktarım hızı dediğimiz bir yerden. Muhtemelen e, şanzımanımızdaki oluşan hasar aktarım hızındaki verinin yetersizliğinden. O da tesisattan çıktı. Biraz uğraştırdı bizi. Tesisattaki sıkıntımızı da çözdükten sonra e, durumumuz normale döndü. Şu an gayet güzel. Hatta şöyle söyleyeyim. E, sıfır ayarda diyebilirim. E, bu işlemimiz de başarıyla sonuçlanmıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Şimdi Freemont'umuzun şanzımanı bu. Ee, bazı kılaçlardaki balata gruplarının yandığını gördük. Ama bu tabii ki bir sıkıntının sonucu olma ihtimali yüksek. Kompander tası ve e, direkt tasımızın arızalı olduğunu, aşınmaların olduğunu gördük. Bunların ikisini değiştireceğiz. Komple sıfır takacağız. Artı beyin üzerinde bektiği bir tane e, balata grubumuz, şey, özür diliyorum, selüloit grubumuzun olduğu bir e, kart diye hitap ettiğimiz bir parçamız var. Bunu değişimini yapacağız. E, artı torkçudan da şu an yeni bilgi aldık. Tork, e, torkun içerisindeki balataların döküldüğünü öğrendik. Bir tork revizyonu yapacağız. Yani bu şanzımanın komple revizyonla e, şimdi tamir kitlerimizi aldık. Piston takımından tutun e, teflon takımına kadar hepsini değiştireceğiz. Komple revizyonla bu aracımızı ilk günkü gibi sıfır ayarında yürüteceğiz. İşlem sonunda sizi e, bu konuda bilgilendireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.